Ee, şimdi bunun için bir kil bir kemik tozu diyor. Kil, kil lazım kanka.
Ben ben koşamıyorum yalnız. Koşmak için bana yemek lazım acilen.
O kanka kil, dansları kile çevirsene. Seri şekilde dansları biraz yanlış şey harcadık.
Kile çevireceğim de kanka. Bana acilen yemek lazım. Koşamıyorum ya. Öldüm, yenilenmedi kanka açlığım.
Aa, o, o sıkıntı. O kolaylık olmasın ya.
Bence de.
Creative Modifier.
Elma falan yok mu hiç ya?
Artık desem çok iyi. Ne lazım lan bana?
Kanka yaptın mı lav şeyini? Lav şeyini yaptın mı?
Ben kill lazım, kill.
Crucible. Kill. Oğlum bize yok muydu kill? Biz mal mıyız?
Ne yaptı killeri?
Burada burada bende. Buldum. Ah, kır bunları. Tabii biliyorum.
Ganimet veriyor ya bu. İkisinden kırar. Yok.
Ha, ganimet var onun içinde. Bir de kırılmaz kanka bu, biliyorsun.
Evet.
Kırılmayan kılıç.
Evet. yirmi beş ganimet veriyor ama kürek olmadığı için.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Hangisi sence daha önemli?
Ben
Abi bu mu? Yoksa benim kılıcımın mı çıkması daha şanslı? İkisi de çok şanslı bence.
İkisi de.
Abi bak bu çok işimize yaradı.
Çünkü bak bunda aynı anda aynı anda yedi tane odun şey yapabiliyoruz.
İşimize çok yaradı bu. Bu da zaten O P kılıç.
O, o kristal ki ben şu üzerindeki şeyi boşaltsam. Madem oldu. Güzel oldu ya.
Abi ben eğleniyorum bayağı şu an, biliyor musun? Hiç sıkılmadım.
İpleri versene.
Ben hiç sıkılmadım kanka şu an.
Kırma yoksa.
Atsana kanka lav şeyini yaptıysan. Yetmedi mi lan?
Dur, dur. Of. Of. Of.
Kılıcı ver bir aksiyona gideyim kanka. Kılıcı ver aksiyona gideceğim.
Al kanka git oradan. Ben daha gitmedim ya, bir kere gideyim. Gidip, gidip geleceğim.
Gel gel gel. Ha.
Şurada bir ölüp geleceğim kanka.
Kanka ölme de.
Sen, sen devam et, benim canım olsun. Oralar tehlikeli.
Oha yüz tane var en az.
Ya. Kanka yoru, yoru ışıklandıralım bak.
Abarttım biraz. Kanka bir sürü var orada. Tek atıyorum.
Ben bundan sonra yoru ışıklandırırım. Bu yoru ışıklandırmamak hata olmuş, bu yoru da olmuş. Çıkmayacak diye yor, yoru ışıklandırmamışız. Şurada bile doğabilir yani. Şimdi arkadaşlar benim bunları kemik tozuna çevireceğim.
Oha gözlerine baksana şunların kanka. Gel iskeletlerin bir gözüne bak.
Bir dakika. Bundan bir sürü yapmam lazım. yirmi tane yapabilirim. yirmi tane de
İskeletlerin gözüne bakman lazım.
ne yap?
Abi looting.
Galiba hallet.
Looting yirmi beş ne lan? yirmi beş looting ne?
Onu diyorum ya işte.
Oha çüş. Hayvan herif.
Onu da burada pişireceğim. Lan ben de diyorum niye pişirmiyorum? O ne diyor? Bu pişirdim mi? Al sana göre. Al. Tamam.
Hoba.
Şimdi arkadaşlar benim bir sürü chest biriktirdi. Onları da şey de aldım tamam.
O, al, anam. Ne çıktı biliyor musun?
Ne yaptın?
Al sana bu. Ah ah.
Var. At lan sen.
Kanka burada olmaz.
Zarar.
Burada olmaz. Çok boktan bir şey geliyor biliyorum ben bazen.
Aa şans olur.
Aha şans pilotu.
Ben açayım lan. Ben hiç o tarz şans bile açmadım. Ama çok. Yani bunlar silikon gibi bir şey mi?
Al. O ne lan? Cadılar Bayramı var şu an.
Tövbe estağfurullah.
Cadılar Bayramı var şu an.
Bilmiyorum ben.
Galiba. Ha X P geldi.
Değil mi lan? Al sana X P.
İçinde kaldım ama. Bir buçuk canım kaldı lan.
Bence bunu bozma, bunu bozma dur. Öf hiç.
Öleceğim, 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 öleceğim.
Lan suda boz.
Lan.
Öl zaten ya, bozma, kırma, kırma. Kırma, bu çok havalı, bu burada kalsın. Ha. O orada kalamıyor değil mi? O yanıyor mu?
Nerede lan benim şeyim? Oradaymış, tamam.
Evet, meşale de gitmez.
Kanka taktiği sana söyleyeyim mi? Meşale buraya koy da. Ee, <laughs> kanka bak şunu kırıyorum. İyi bak şimdi ne yapacağım. Bak şimdi ne yapacağım.
Hemen bir mu koyayım?
Blok koyacaksın oraya kanka. Su akmasın bari arkadan güzel gözükür. Lan! Lan! Kır lan!
O ne lan?
Kır kır kır! Öldür lan öldür öldür lan bunu öldür amına koyayım.
Oğlum bir şey var. Bana uzak o. O nasıl bir şey lan?
İskelet doldu şimdi.
Suyun içinde. Bak bence o neydi biliyor musun? Buz, buzun içinde hapsolmuş iskelettir bence. Ben kıramayacağım lan. Başka açıklama olamaz lan orada iskelet. Ben gidemiyorum. Çabuk çık.
Al. Kır.
Gravel koydum ben.
Koy blok. Kafamı koyayım buraya da.
Bak. Mekan çok havalı.
Bir dakika ben waypoint'leri kapatacağım kanka. Ölüm pointlerini.
Inventörü mü yapsaydık lan?
Bilmem.
Bir an düşündüm de mantıklı yani.
Kanka adam öldüreceksen gel.
Senden
Adam öldüreceksen gel buraya. Heh.
adam öldüreceğim mi? Çok karanlık buralar yani. Işık yapsana.
Işık koy abi. Yapıştır ışığı.
Işık koyamıyorum, elimde yok. Onda var mı?
Bende de yok işte. Ben yaparım ama.
Topluyor adam var.
Yaparım ama ben yapabiliyorum.
Helal olsun. İyi vuruyor bana. Değişik bir şey düştü, o mor şeyi almam lazım.
Ben de gördüm onları da almadım. Gitti mi hepsi?
Şunu kırsana. Şunu kırsana.
Gir içeri. Bak.
Selamünaleyküm. Oha pus koymuş. Vallahi mekaniği çok.
Oha loot box çıktı.
Dur, onu istiyorum. Onu istiyorum. İşte aldım. Aldım.
<laughs> Al işte ya.
Aldım.
Al sana daha güzel bir şey buldum ben. Al sana daha beter güzel bir şey buldum. Al gel gel gel. Alın, bu benim kupam ama bak. Bu benim ödülüm. Kimseye karışmam. <laughs>
Tamam. Şunları toplayalım ya. Bak burada değişik şeyler. Krip kafası falan.
Aa kafa. Reis. Bir şey diyeceğim. Kılıcın özelliği olmasın kanka bu. Kafa düşürme.
Ganimet var ya. Ganimet gibi olabilir. Senin mekandan da atıyor lan orada.
Orada da bir sesler geliyor. Onu ben halledeyim kanka. Bekle. Önce bir şey yapayım da.
İşte atıyor kanka.
Kanka.
Ananı. Artık benim de kılıcım var.
Aynısından mı?
Yok. Dandik de olsa. Kanka bunun içinde çok
Kanka öleceğim. Kanka öleceğim. Gel kurtar beni. Gel kurtar beni. Vallahi kurtar beni ya. Ulan öleceğim oğlum ya.
O ne lan? O niye orada dur? Şimdi kanka. Hazır mısın? Şuraya bir e, üzerimi boşaltayım.
Her boku koyacağım içine ne varsa artık. Elmas falan da koydum.
Keşke ben. Oha, ondan mı çıkarttı? Bak şimdi. Şeyden ne çıktığına epik epik çıkmış.
Ha Crucible yapalım. Bu boku yapalım kanka, gel bu boku yapalım.
Kanka dur. İçinden neler çıktı sana onları at. Ya da dur şuraya koyuyorum anla. En aşağı koyacağım bak. İçinden çıkan böyle.
Bu böyle olması lazım kanka. Ben böyle anladım bu yapılmasını. İnşallah doğru anlamışımdır.
Belki
Hı.
sana bir şey var. Şunu saat üçlüsüne bak.
O ne lan?
Ben topu.
Aa!
İşte direkt coin no.
O değnek ne boka yarıyor?
Bilmiyorum ay, şeyden ganimetten çıktı. Al benim, ben elmas kılıcı kullanırım, al sana verdim.
Sana ne çıktı? Elmas kılıç versene bir bakayım özelliklerini.
Darbe beş, Unusing. Unusing mi?
At atak kaç?
Ata hangisi?
Lan art.
Durability bir, saldırı hızı bir nokta altı, saldırısı yedi diyor.
Ha okey. Kanka bak şimdi. Buna taş koyuyoruz. Bekle taş lazım.
Hı.
Daha fazla taş lazım. Bekle daha fazla taş lazım.
Hı.
Bak. Eriyor görüyor musun bu? Eriyor. Ama hızına bak. Hızına bak. Erime hızına bakar mısın? Bir ağla biraz. Ağla bak. Ben ağlayacağım çünkü. <laughs> Hızına bak, hızına bak.
Bak. Aa, elini hızlandırabiliyordum bunu.
Nasıl ya?
El, elinde taş varsa bunu.
Aynı gibi ya.
Bak, basılı tutarsan bak tık tık ya, basılı tutarsan daha da artmaz. At.
Kanka çok yavaş. Bir saniye değil de biraz daha hızlı ama.
At. Abi yapmak zor demek ki kanka.
Kanka bu lava olsun, lava altına koyarız bunu torç yerine.
Yapacak. Yalnız bu, ben bunu da koyayım buraya da. Bu hiç havada uçtu. Bak şimdi bunu koydum da batarya bulursak bunun altına batarya koyarım.
Ben e, vatani milleti görevime geri dönüyorum kardeşim. Hazır mısın?
İşte kanka ee, görev yaptık mı lan biz?
Bilmem <laughs> yaptık mı?
Biz en başta zor dediğimiz görevi yapmadık.
Lan biz şey yapmadık lan. E, zombi farmını yapmadık. Bana şey farmı versene bana.
Ha, zombi falan görevi. Ee,
Et hiç bende çiğ et yok. Ya da ben kendim öldürürüm lan. Bekle. Kendim bak.
tamam bende de yok. Kemik var. Ender incisi.
Ha bu arada bir şey unuttuk.
Çürük et. Sesleri geliyor kanka gel.
Bende beş tane var bunlardan.
Aa ben de açayım.
Oğlum bir dakika, burada açmayalım bu sefer. Bir dakika, korkuttu beni. Burası bozulmasın.
Onun için özel bir oda açarım.
<laughs> Aynen, özel bot açalım burası.
O oda açarım. Şimdi kanka senin mekan nerede?
Burası burası.
Selamünaleyküm iskelet kardeşim. İskelet kardeşim. İskelet kardeşim.
Zombiler var.
Kardeş. Kardeşim oğlum kardeş.
Bir tane varmış lan burada sadece zombi.
Ya senin kardeş.
Ama zaten yirmi altı tane et çıktı içinden. <laughs> Bir tanesi için.
Burayı kapat. Senin mekan nerede? Aç bakayım.
Bir tane varmış içinde.
Ben benim canım devam edeyim.
Bir tane varmış ama içinden çıktı iki et.
Evet kanka. Örümcek gözü yiyecek.
Örümcek gözü yiyor adam ya. Ender Pearl lazım bize.
Canımın dolması lazım.
Ender Pearl lazım. Ama hiç Enderman çıkmadı.
Bak hasar ver. Aha kurtardım. Hadi. Can dolsun. Dolsana. Doluyor. Canım doluyor. Vallahi doluyor. Kanka örümcek gözlerini artık yemek için kullanacağız. Al sana yemek. Vereyim atayım yere. Azıcık bir zehir veriyor kanka. Ama açtığında dolduğunda canım doluyor. Al.
Ver bana kanka. <laughs> Yemek ver.
Al yemeğimiz örümcek gözü. Örümcek gözlü bir giremiz yok.
<laughs> İdare edeceğiz, yapacak bir şey.
Ya varsa, varsa örümcekler çabuk çıkıyor. Şimdi zombi sesi duymuştum. O yüzden senin mekanda da diye düşünüyorum. Kupayı daha güzel yere koyayım abi.
Öldürdüm öldürdüm. Zombiyi öldürdüm ben.
Ha, senin mekan boş mu artık?
Artık boş.
Emin misin?
Dolu mu acaba? Doldu mu gene acaba yine?
Bilemem. Aç bakayım telefonu.
Hayır. Boş boş.
Ya ben mekana bakayım.
Bunu kıralım oğlum, buradan gelmezler ya bu varken.
Lan oğlum oraya geliyor ya karanlık içi. Şuraya koy, şuraya koy. Ben burada göremiyorum bunu. Buraya koy. O kadar yakına değil, şu gidişe bak. Şöyle. Bak. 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 Bak.
Kardeşim burası benim anıtımdır. Burası Berk'in öldüğü yer. Anıt. <laughs> Burası anıtımız arkadaşlar.
Delik açık olsun hep, oradan direkt bakarım. İki saat ne var.
Al anıt kanka. Berk'in öldüğü anıt. Buzlu yer. <laughs>
Ha öyle abi. Tam bura gidiş mekanı böyle oldu. Şimdi e, zombi öldürdün. Kaç tane et düştü? Ganimetlerden.
yirmi altı tane. Bir tanesi.
Ver onu bana. Bende de gözüksün. Hadi.
Gelmedi içine. Dolu musun oğlum?
Ha çünkü envanterim dolu. Tamam. Geri ararız.
Şimdi efendim.
Aynen. İki tane inci lazım. Bir blok, birer blok yükselt, yükseltirim mekanları kanka.
Nasıl bulacağız? Aynen.
E, Enderman.
Enderman da çıksın.
Aynen. Selamun aleyküm bak. Delirtmeyin adamı. Yükseltme işlemine gideceğiz. Şimdi ışıklandıralım. Biz yükseltme yaparken aldık.
Aynen. Yapıştıralım. Oğlum yemeğimiz göz yalnız.
Ben bunu
Şaka maka göz yiyoruz.
yapacak bir şey yok kanka.
<laughs> Hayatta kal. Bir tane söz var ya kanka.
Yam yam et.
Oha, Legendary Loot Bag.
Yam.
Legendary Loot Bag var üstümde.
Yemin et.
Yemin ederim bak bak.
Aa ben şunu takayım ya, ayakkabım var.
Açtım. Onu.
E benimki de Legendary dedim abi. Hatırladım.
Kanka sarı olan. Sarı mıydı seninki?
Yok Legendary. Yok yok benimki bir, bir altı dedi.
Kanka e, Notch Apple buldum. Notch Apple.
Kanka bir şey yapsana. İçindekileri almadan bana göster, tekrar gelir.
Ah bir tanesini al, açtım yanlışlıkla. Ah. Bir tanesini aldım yanlışlıkla. Ah.
Açman önemli değil ya. Paketi paket olarak. Ha doğru. Bir dakika. Geri al. Ben envanterim dolu. Çok fena en nefret.
İçinde Ender Pearl var sandım. İki tane böyle inci var bir tane. Bir tuhaf bir inci.
Boşluk bulamıyorum ki. Boşluk verin lan bana. Ah. Mana pir. Bak bunlar çok önemli. Getir kafasına. Oha. Tier üç Growth Kristal.
Versene kanka ben alayım. Bunları var benim hakkımdır.
Chest mi lan bu? Chest mi kanka bu, ne bu? Tamam şey. Abi elmas göğsü var. Al. Elmas göğsü var içinde. Ben ne yapıyorum?
Aynen yapıştır abi.
Biraz biraz göster.
Göğüslük. Cover me with wine mı tamam.
Allah zırh gelişimi mi? Bana da taksana onu. Belanı Allah zırh gelişimi ben de istiyorum.
<laughs> Tamam yapıştır. Hayır hayır.
Yanlışlıkla koydum.
Allah. Ha.
Ah ah tamam. Aa balık tutarım deniz suyu.
Aldım mı ben parlak zırhı? Alamadım ben. Neyse.
Aldın aldın gördüm.
Tamam görüşürüz. Tamam burası hazır.
Kanka koy bir tane daha. Yapıştır abi, senin mekan patlasın. Daha iyi olur belki, açılır.
Tamam.
Gel gel benim, benim, benim alanı patlatalım, gel gel benim alanı patlatalım.
Var mı adam?
Yok ama e, şey şans bloğu koyalım.
Ha tamam.
Bismillah bismillah bismillah.
Şey ışık ışık lazım bana. Ha.
Bismillah bismillah bismillah.
Haydi bismillah.
Ö. Kanka Keep Inventory turu çekeceğim.
Aa daha fazla şey.
Slash Keep Inventory turu yapacağım.
Daha fazla şey. Ha?
Keep Inventory turu yapacağım. Korkuyorum ben. Ölürsek bir şey olursa diye.
Ha aynen mantıklı.
Bu ne? Bu ne lan?
Allah'a ekber.
Bunlar dört lan.
Allah sizi kahretmesin. Bu nasıl peki?
<laughs>
Korktum ama. Benim canım az zaten.
Kanka sıra sıra açalım. Yarısını at bana, yarısını sen aç.
Ulan meşaleyi niye kırıyorsun? Başka şey mi yok? Neyin kanka?
Bir tane yarısını bana ver onların.
Sende yok.
Bende hiç yok.
Ha, ha, iki, iki açalım. Şunları bir alalım ya bunlar.
Kanka.
Bunlar can.
Çok zor kırılıyor lan bunlar.
İyi iyi beleş toprak. Güzel.
<laughs> Beleş toprak.
Oğlum bir dakika bir şey.
Ha, bir dakika. Bir dakika.
Kaç metre oldu bu? What?
Kılıçla kırsam iki üç tane mi gelir? Ne?
İyi, yan tarafa sarkmamış. Yan tarafa da sarkmamış.
Buraya sarkmasın da benim buza. Buzum çok güzel.
Oğlum bu nasıl bir insan ya?
Yeter yeter, bunları kırmaya gerek yok. Gel onları boş ver onları.
Onlar patlar zaten.
Sıra, hadi ben açayım.
Aç bakayım ben uzaklaşayım kötü. Neden?
Oha!
Ne yaptın kanka? Her yer labirent. Ya da kaçma.
Abi kırk beş saniyemiz var. kırk beş saniyemiz var lan. <laughs>
Niye kırk beş saniye bulamazsak ne olur?
Ne olacak abi bilmiyorum ki. Abi, labirenti çöz.
Burada değil, burada değil. Buralar olabilir mi? Abi bir yer buldum.
Game mode başladık abi. <laughs>
Kaç saniye çıkamazsak ne olur? Sonsuza dek labirent olur.
Bir bok olacak ama korkuyorum işte.
Abi bir şey yazıyor. Break me to West Please. Beni kır diyor.
Kır lan kır amına koyayım, kır lan.
Ben çekil.
Oh. T P ol bana. Tamam.
Bir tane.
Kazandık, ne kazandık lan biz?
Beni kır dedi, kırdı.
T P ol. Ya sen burasın gerçi, doğru.
Kanka dur oyunum çöktü lan.
Lan sana bir de vuruyorlar.
Aa ondan çok düşürdüm anasını.
<laughs>
Kanka chestler de doğdu. Ne yapacağız lan?
İki, chest yap abi, çok basit soru.
Aa bunu da bu da benim.
Gel gel açalım.
Bu da